Kez Özgür Özel'i oturtturmuştu.
C H P'nin başında güya bir genel başkan var. Ama varlığı yokluğu belli değil. Bu genel başkana gelen posta koyuyor, giden posta koyuyor.
Partisinin İzmir mitinginde gündemine yine C H P'yi aldı. C H P lideri Özgür Özel'i Kemal Sunal'ın unutulmaz filmi Şark Bülbülü'ndeki mazlum karakterine benzetti.
Sabah erken kalkan, eline mikrofonu önce alan Özgür Efendi'den rol çalıyor. Özgür Efendi bir diğer Türk filmindeki mazlum karakterine döndü. Her canı sıkılan, her kafası bozulan gelip kendisine tekme tokat dalıyor. Şimdi de biraz dertleşelim.
Sadece Özel değil, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da göndermede bulundu Erdoğan.
İstanbul'da biliyorsunuz her parti bu, bu aday kondisyon.
Onu da bir başka Yeşilçam karakterine benzetti.
Tabii bir de İstanbul'da kendini göstermek için sürekli azarlanıp duran tutmayın küçük enişteyi karakteri var. Kibirli bir eda ile habire atıp tutuyor. Ama herhangi bir icraatı vaki değil. Zaten yarım gün mesai yapıyor. C H P'nin genel merkezi ve adaylarıyla kendini kaptırdığı promosyon siyaseti belki bir yere kadar işe yarayabilir. Fakat nihayetinde milletin irfanına çarpıp darmadağın olur.
Erdoğan muhalefetin durumunu içler acısı olarak nitelendirdi. Siyasetin geldiği noktaya biz de üzülüyoruz diye konuştu.
Çok pahalı etiketi altında konuşuyoruz ama herkes tabii ki derdini anlatmaya çalışıyor. Bir görüntü var ki e, bugün ve aslında bir, birkaç haftadır konuşuluyor. Afyon'daki bu Burcu Hanım'ın açıklamasından bu yana C H P'de dağınık bir yönetim modeli varmış duygusu oluşturan pek çok açıklama var. Ve tabii Cumhurbaşkanı da tabii böyle güzel ortaları kaçırmaz biliyorsunuz. E, golleri atmayı deniyor. E, Bekir Gönen, Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne buradan en azından bu durum tespitini yapmış olalım. Bekir Gönen diyor ki merhabalar, ülkede deprem, doğal afet, ekonomik kriz, uyuşturucu kullanımının artması sonrası psikolog istihdamı yapılmalıdır. Dile getirir misiniz? Dile getirmez miyiz efendim? Siz yazın yeter ki. Ve Sayın Özgür Özel'in gündeminde ise aslında bugünkü etiketimize birebir uyumlu bir başlık var. Fiyatlar, et fiyatları. Siz süt fiyatını artırmadığınız için gebe hayvanların hepsi kesime gitti ve Türkiye'deki hayvan sayısının düşmesinin üzerine elbette ki birileri de bu durumu kullanarak ithalat silahını daha fazla çekebilmek için vesairesiyle bu et fiyatları beş yüz liraya çıktı. Çok pahalı. Özgür Özel de onu söylüyor.
Türkiye'de belediyelerimiz tam altmış dört tane yurt açtılar. Her şeyi yapan TOKİ, lüks konutlar yapan TOKİ, okul yapan, cami yapan TOKİ bir tek yurt yapmıyorsa bunda bir başka mesele var görülmesi gereken.
C H P lideri Özgür Özel Kartal'da Mustafa Necati Kızı Öğrenci Yurdu açılışında konuştu. Gündeminde